Milli Muharip Uçak kendi motoruyla hazır. İlki başardı. Pistteki görüntüleri paylaşıldı. Türkiye'nin özgün savaş uçağı Milli Muharip Uçak kendi motorunu ve gücünü kullanarak testlerini başarıyla tamamladı. Rengi dikkat çeken yerli savaş uçağının test aşamasındaki görüntülerine ulaşıldı. Türkiye'nin yerli gururu savaş uçağı Milli Muharip Uçak kendi motorlarını kullanarak piste çıktı ve testini başarıyla tamamladı. Kısa süre önce ilk kez motorlarını çalıştıran Milli Muharip Uçak, yer testlerinin bir sonraki aşaması olan taksi testlerine başlamıştı. Bir süre boyunca pistte kendi motorlarıyla hareket eden ve ilerleyen Milli Muharip Uçak böylelikle ilk taksi testini başarıyla tamamlamış oldu. on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde Roll Out diye tabir edilen hangardan çıkış töreninin gerçekleştirilmesi planlanan Milli Muharip Uçak, bu test ile birlikte Roll Out'a hazır olduğunu kanıtlamış oldu. Kamuflajına kavuştu. Milli Muharip Uçağın piste çıktığı özel görüntüleri ise savunma sanayi C T nokta com ulaştı. Görüntülerde Milli Muharip Uçağın gri boyamasına kavuştuğu, hava alıkları ile rodom kısımlarının ise daha açık bir renge boyandığı görüntülendi. Milli Muharip Uçak ne zaman uçacak? TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Ocak ayında yaptığı açıklamada Türkiye'nin yeni nesil yerli ve milli savaş uçağının beklenenden daha önce gökyüzüyle buluşacağını, iki bin yirmi üçün sonunda uçacak sözleriyle tüm dünyaya duyurdu. Milli Muharip Uçağın insanlı insansız yeteneğini en yüksek verimlilikle kullanması planlanıyor. Bu nedenle muharip uçağa eklenecek koltukla birlikte arka koltuktaki pilot, Bayraktar Kızılelma'da olduğu gibi insansız hava araçlarını yönetebilecek.